Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. L G S ve Y K S sınavına az bir zaman kaldı. Ben sizlere yapabileceğiniz bazı hususları hatırlatmak istiyorum. L G S sınavına girecek olan arkadaşlar onaylı sınav giriş belgelerinizi okulunuzdan alabilirsiniz. Y K S sınavına girecek olan arkadaşlarım ise Ö S Y M'nin aday işlemleri sisteminden giriş belgelerini alabilirler. Sınava giriş belgenizi ve kimliğinizi birkaç gün önceden mutlaka masamızın üzerinde hazır bulunduralım. Sınava girmeden bir gün önce mutlaka erkenden uyumaya çalışalım. Sınav günü kahvaltı yapmanızı öneririm. Yapmayan arkadaşlarım ise kızarmış bir dilim ekmeğe tereyağı veya çikolata sürebilir. Bu bizim mide asidimizi almamıza yardımcı olur. Sınav sabahı erkenden yola çıkalım. Çeşitli riskleri azaltmak için. Ayrıca sınava terletmeyen bol pamuklu giysiler giymeye çalışalım. Nefes alma tekniklerini öğrenelim. Sınava kolay sorulardan başlayalım. Zor soruları sona bırakalım. Eğer vakit olursa zor sorulara tekrar dönebilirsiniz. Optik kağıdımıza doğru cevapları aktarırken kaydırmamaya dikkat edelim arkadaşlar. Ayrıca sınav günü sınav yerine sevdiğimiz kişilerle beraber gidebilirsiniz. Hepinize Y K S ve L G S sınavlarında başarılar diliyorum.